Merhaba, Instagram İnci Yeşilyurt veya İnci Yeşilyurt Official adresinden DM'ye rumuz ve telefon numarası yazıyorsunuz. İnci ablanız sizi tek tek arıyor. Paylaşıyoruz, dertleşiyoruz, kuş gibi hafifliyoruz. Ama hepsinden önce ne yapıyoruz? Kanalımın altındaki balona tıklayarak İnci ablanıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Bugün sizlere daha önceki videomda bahsettiğim dominant eşle nasıl konuşulur, nasıl iletişim kurulur onun hakkında kısa bilgiler vermeye gayret edeceğim. Öncelikli olarak dominant eş neden bu şekilde davranıyor? Bunun birkaç tane sebebi var. Onlardan başlamamız gerekli. Birinci ve en önemli sebepler aile. Yani sizin eşiniz eğer dominantsa eşinizin kendi hemcinsi olan, örneğin eşiniz dominantsa ve hanımsa geldiği ailedeki annesi, eğer kocanız dominantsa geldiği ailedeki babasına biraz bakmanız, biraz gözlemlemeniz gerekecektir. Geldiği ailede kendi hemcinsi olan annesi veya babası eğer dominantsa bu onu doğru bir öğreti olarak görüp kendi evliliğinde de onu uygulamaya çalışacaktır büyük bir ihtimalle. İkinci neden, bu da çok önemli dominant olmada, hani halk arasında hayatın yükü dediğimiz sorumlulukları genelde kişi daha çok eşinden çok kendi üstünde topluyorsa ve diğer eş daha az sorumluluk almak istiyorsa ve bu bir anlamda da onun rahatına geliyorsa dominant bir eşle yaşamaya hazır olun demektir bu. Çünkü dominantlar genelde eğer aileden almadılarsa bu özelliklerini, hayatla ilgili sorumluluklarda daha çok kendilerinin bu sorumlulukları çözmesi. Örnek veriyorum, faturalar ödenecektir veya evin bütçesi yapılacaktır, kirayla ilgili ev sahibiyle görüşülecektir, çocuklarla ilgili tüm sorumluluklar, yani evin tüm ihtiyaçları maddi manevi olarak daha çok sizden çok eşinizin üstündeyse ve o bu sorumlulukları üstlendiyse dominant bir eşle yaşamaya alışkın olmanız ama dominant eşi bu şartlar içindeyse değiştirmeniz mümkün. Siz biraz daha fazla sorumluluk aldığınızda dominant eşinizde aslında daha normale döndüğünü görmeniz mümkün. Üçüncü bir neden var dominant olmada. Bu da çok önemli bir neden. Kişinin bencil yapısı. Yani dominantlık değildir aslında bu. Siz dominant olarak algılarsınız. Aslında kişi ciddi anlamda bencil duygularla ilişkisini yaşamak istemektedir. Yani o hayatı nasıl yaşamak istiyorsa, hangi koşullar altında yürütmek istiyorsa sizin de eş olarak ona uyum sağlamanızı, daha da doğrusu onun hayatına eşlik etmenizi istiyor demektir.
Bunu örneklendirmek gerekirse bir restorana gidersiniz. Sizin seçtiğiniz masayı beğenmez, illa tutturur kendi istediği masada oturmayı. Veya bir tatil için bir otel beğenirsiniz. O oteli asla beğenmez çünkü o seçmemiştir. Bu aslında dominantlık değil, dominantlık gibi görünen bencil bir yapıdan kaynaklanmaktadır. Size deminden beri saydığım 3 ana nedenden herhangi biri varsa dominant kimliklerle mücadele etmek, sorumluluğu eğer siz almıyorsanız sorumluluk alarak çözebilirsiniz. Onun dışındakilerin tamamında 1,5-2 ay süren, bazen biraz daha fazla süre bizi alan çalışmalarla ve kesinlikle destek almadan çözülmeyecek bir problemdir. Eğer bu rahatsızlığı yaşıyorsanız ve eğer siz ikinci maddede saydığım değilseniz, diğerleriyseniz destek almanız sizi de, eşinizi de, evliliğinizi de kesinlikle rahatlatacaktır. Bugünlük yayınımız bu kadar. Bundan sonraki yayınlarda görüşünceye kadar lütfen kendinize dikkat edin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.